Yakınsak, yakınsak bir merceğin odak uzaklığı niceliklerden hangilerine bağlıdır? Merceklerde arkadaşlar ışığı kırma indisi merceğin odak uzaklığını belirler. Merceğin bulunduğu ortamın ışığın kırılma indisi, ortamın ışığı kırma indisi mutlaka bağlıdır. Aynı zamanda merceğin eğrilik yarıçapına da bağlıdır arkadaşlar. Örneğin böyle bir ince kenarlı mercekle şimdiki çizdiğimiz ince kenarlı merceğin tabii ki eğrilik yarıçapları farklı olduğu için kırıcılığı sağdaki çizdiğimizin kırıcılığı daha yüksektir. Soldakinin kırıcılığı daha düşüktür arkadaşlar. Bu da ayrı bir parametredir. Cevap bundan dolayı B'dir. Odak uzaklığı F olan ince kenarlı merceklere gönderilen ışınlardan hangilerinin izlediği yol doğru olarak verilmiştir? İnce kenarlı merceğe asal eksene paralel gelen bir ışın arkadaşlar merceğin odağından geçecek şekilde kırılır. Yine ince kenarlı merceklerde özel durumlardan bir tanesini hatırlayacaksınızdır. bir buçuk F'den gelen üç F'ten geçer. Yani şurası üç F olarak görülebilir. Dolayısıyla bu çizim de doğrudur arkadaşlar. Yani merkezle odak arasından gelen ışın merkezin dışından geçer şeklinde genel bir kural olarak bunu da söyleyebiliriz. Üçüncüsü ise merkezden gelen ışın merkezden geçecek şekilde kırılır. Bu da doğrudur. Her üç çizimde doğrudur. Cismin mercekteki görüntüsü için hangileri doğrudur denmiş. Cisim bir konumundan iki konumuna getirildiğinde arkadaşlar merceklerde cisim merceğe yaklaştıkça görüntü mercekten uzaklaşır. Arka tarafta yani sağ tarafta mercekten uzaklaşarak büyür arkadaşlar. Şimdi baktığımızda merceğe yaklaşır ifadesi yanlıştır. Mercekten uzaklaşır. Evet, sağa doğru ilerlediğini biliyoruz ve daha da büyüdüğünü, boyunun büyüdüğünü biliyoruz. Boyunun küçülmesi zaten yanlış olur. Cevap iki ve üçtür. Hava ortamında bulunan kalın kenarlı merceğin odak uzaklığı F M, çukur aynanınki F Ç'dir. Mercek ve ayna hava ortamı yerine su ortamına konulursa odak uzaklıkları için ne söylenebilir? Bilindiği gibi arkadaşlar mercekle bulunduğu ortam arasındaki kırıcılık indisi farkı azaldıkça ışığın kırılması azalır, daha az kırılır. Dolayısıyla odak mesafesi artmış olur. Bunun artması gerekir. Ancak aynada ise arkadaşlar ayna sadece yansıtıcı bir ortamdır. Yani ışık geldiği ortama tekrar geri döner. Ortam değiştirmediği için herhangi bir şekilde odak noktasının da değişme ihtimali yoktur. Bundan dolayı cevabımız artar değişmez şeklindedir. Burada I ışının izlediği yol bize verilmiş. Şimdi arkadaşlar ince kenarlı merceğe dikkat ettiğinizde üç birim mesafeden gelen I ışını altı birim mesafeden geçmeye çalışmakta. Bu bize bir buçuk F üç F kuralını hatırlatır. Demek ki üç birim bir buçuk F bire karşılık geldiğine göre F bir iki birimdir. Şimdi kalın kenarlı merceğe, ıraksak merceğe gelen ışını takip ettiğimizde Geldiği doğrultunun yine üç birim öteden, kırıldıktan sonra da uzantısının üç birim öteden geçtiğini görüyoruz. Bu da merkezinin üç birim olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla F iki üç bölü iki olur. Odaklar oranı iki bölü üç bölü ikiden dört bölü üç olarak bulunmuş olur. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kırmızı ışık en az kırılan ışıktır görünür ışık içerisinde. Mor ışık ise en çok kırılan ışındır. Dolayısıyla burada X çok kırıldığı için mor ya da mora yakın bir renk olması lazım. Z ise en az kırıldığı için kırmızı ya da kırmızıya yakın bir renk olması gerekir. Şimdi seçeneklere baktığımızda en uygun seçeneğin A seçeneğin olduğunu görebiliriz. Mesela X mor, Y yeşil, Z de kırmızı. Anlattıklarımıza uyan bir seçenektir. Cevap A'dır. Odak noktası F olan bir ince kenarlı merceğin önüne şekildeki gibi bir cisim konulmuştur. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar ince kenarlı mercekte eğer cisim odakla optik merkez arasında bir yerde ise görüntü odağın arkasında cisimden daha büyük ve yine düz bir şekilde oluşur. Görüntü zahiridir. Evet, burada uzantılar kesiştiği için zahiridir. Cisme göre düzdür ve cismin boyundan büyüktür. Aynen çukur aynada olduğu gibi arkadaşlar. Özellik olarak ince kenarlı mercekle çukur aynanın özellikleri birbiriyle özdeştir. Cevap E'dir. Burada arkadaşlar sırasıyla ıraksak ve yakınsak mercek görüyoruz. En sonunda da çukur ayna görüyoruz. Öncelikle şunu söyleyelim. Aynalarda arkadaşlar ışık tekrar aynı geldiği ortama yansıdığı için, ortam değiştirmediği için herhangi bir şekilde renk farkı oluşmaz. Yani renkler buradaki odak mesafesini etkilemez arkadaşlar. Bundan dolayı B ve E seçeneklerini baştan elemeliyiz. Şimdi yeşil ışık kullanılmış, yeşil yerine mavi kullanılması durumunda, yani daha enerjik, frekansı daha yüksek bir ışık kullanıldığı için daha çok kırılan bir ışıktır. Mavi yeşile göre daha çok kırılacak. Daha çok kırıldığı için örneğin burada ışık daha çok kırıldığı için D bir mesafesi bu durumda azalacaktır. D iki mesafesi de yine aynı şekilde azalacaktır arkadaşlar. Cevabımız azalır azalır değişmez şeklinde olmalıdır. Cevap D'dir. Cismin yalnız yakınsak ve yalnız ıraksak mercekte oluşan görüntüleri arası uzaklık bize sorulmuş. Önce yakınsak mercek için bakacak olursak merkezdeki cismin görüntüsü yine merkezde diğer tarafta oluşacağı için sol tarafta da iki F'lik bir mesafe oluşmuş olur. Iraksak mercekte ise arkadaşlar ıraksak mercekten F kadar uzaktaysanız görüntü yine cisimle aynı tarafta cismin boyunun yarısı kadar ve F bölü ikide oluşur. Dolayısıyla iki görüntü arasındaki mesafe bir tanesi burada, diğeri de burada olduğuna göre mesafelere baktığımızda iki, üç, dört ve bir de bu yarım olduğu için dört buçuk olacaktır. Cevap C'dir.
Burada arkadaşlar cismin A ve B uçlarının görüntülerini ayrı ayrı düşüneceğiz. Mesela iki F'de yani B noktasını düşündüğümüzde merkezdeki cismin görüntüsü yine merkezde ancak burada baş aşağı olacaktır. B üssü burada olacaktır arkadaşlar. A'ya baktığımızda üç F'de olduğunu görüyoruz. üç F'teki bir nokta bir buçuk F'de oluşması gerekir. O da yine kendisinden küçük bir şekilde burada gösterdiğim nokta üzerinde oluşması gerekir. Bu ikisini birleştirdiğimizde karşımıza daha da büyük çizecek olursak böyle bir görüntü oluşması gerekecektir arkadaşlar. Cevabımıza uyan seçenek B seçeneğidir.